Bugün basket random oynayacağız. Basket random. Çok kasıyor olabilir. Basket random. Ben sağ taraftakiyim. Bana hep basket atıyor. Artık sinirlenmeye başladı. Bir basketi. Ben sağ taraftakiyim. Yani beyazlıyım şu an. Bana hep basket atıyor. Sinirleniyorum. Ne zamandır da oynamıyorum. Kanalımda ne uzun bir zamandır video çekmiyorum. Neyse. Şimdi bana üç basket attı. Yeter artık. Ben de atayım. Bir, bir tane ben de atam. Bu sekiyor. Uy, kafa attım. <coughs> Hayır. Yes! Çıktı çıktı çıktı. Ben sağ taraftakiyim, unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Gözünüzü seveyim. Her videoda böyle süs gibi koymuyorum gerçek. Bir like atıp abone olun lütfen. İzleyenler bir de izleyin bak. Çok güzel videolar çekiyorum. Elden geleni çekiyorum artık. Bir izlersiniz yani. Süs diye koymuyoruz yani. Eğlenmeniz için. Siz de bir siz bunu yapamıyorsunuz madem yani. <clears throat> Şey sizden iyi yapıyorsak yani madem siz yapamıyorsanız madem yani yapabilirsiniz bazı kişiler ama bir gözünü seveyim abone olup like atın. İzleyenlere söylüyor. Lan hayır. Sa- Abi. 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 Yes. Bunu atan bilmem.
Yes, ben kazandım. Ben kazandım. beş oldum. Ben kazandım. Şimdi başka haline oynayacağız. Şimdi de voleybol. Hayır, futbol hali. Girdim. Giriyor şu an. Girmesi biraz zaman alıyor.
two player games dot org.
Ya da diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Onda sesim tam gelmiyordu. Bunda da gelmiyorsa özür dilerim. Bunda da ayak atıyoruz ama çok hızlı bu. Bir de çok zor. Bunda ayak atıyoruz. Hayır, gol oldu. Gol oldu. Ha. Ay, ay sizin adam bizi kurtardı. Gol oldu. Tenis topu, tenis. Hayır, ka- kendi kafamla kendime gol attım. Ve gol. Hayır, hayır. Ya kendim kendime gol atıyorum. Hayır, hayır. <clears throat> Bak şimdi küfür edeceğim ya. <laughs> Ya şaka şaka. Hayır. Kendim gol attım. Kendim ya. Abi hayır ya. Hayır kazandı ya. Ben kaybettim. Bu ne lan? Bu nasıl reklam? Bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, hayır. Hayır. Kendime gol atıyorum ya. Ağlayacağım şimdi. <coughs> Yes. Uy, o kale küçük kale yaptılar ikisi. Uf. Direğe değdi. Hayır. Hayır ya. <laughs> Hayır. Hayır ya. Ya böyle iş ya. Vallahi çok kötü oynuyorum ben futbolu. Ama gerçek hayatta e, futbol daha iyi oynuyorum. Basketbolu daha kötü oynuyorum. Yeter artık.
Tamam, bir gol. Rahatız, rahatız. Tamam, ikinci gol, rahatız. Ya da rahat değiliz. Değilim, değilim. Rahat değilim abi, bak çok kızdırıyorsunuz. Abi! Hayır, hayır, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Tamam. Gol, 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 gol. Kazandım. <coughs> Neyse, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah video iyi olun. Hadi bay bay, vallahi görüşürüz.